Başarılar. Çok sağ olun. İnşallah daha geniş, daha iş odaklı buluşmalarımız olur.
İnşallah.
Manisa'mızın önemli bir ilçesi Akhisar. Geçenlerde de bir ziyarete gelmişti. Bugün de hem kendisiyle bir buluşalım, bir kahvesini içelim, hatırını soralım istedik. Başkanımıza, değerli eşine, ilçe başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bizleri karşıladılar, ağırlıyorlar.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sürpriz yapacağım dediniz. Valla bu sürpriziniz çok mutlu etti bizi. Tabii inşallah ileride de bu pandemi geçer. Daha uzun, daha güzel görüşmelerimiz olur.
İnşallah.
İşbirliklerimiz olur. Çünkü İstanbul bizim için çok önemli.
İnşallah.
İstanbul'un liderliği bizim için çok önemli. Ve biz de devamlı Akhisar'a yeni bir şeyler katmak için, Akhisar'ı geliştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Burada sizlerin desteği bizim için çok önemli.
Her zaman.
Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle ben sizle görüşmemizde de söylemiştim. Hem bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hem bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak ben size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
İstanbul'a yaptığınız hizmetlerden dolayı, özellikle altyapıya yaptığınız yatırımlardan dolayı, gençlere, kadınlara yaptığınız desteklerden dolayı gururla seyrediyoruz, takip ediyoruz, örnek alıyoruz.
Sağ olun.
İnşallah daha da çok güzel projeler yapacağınıza eminim. Biz de elimizden geldiğince sizlerin, tabii madden olamıyoruz, uzaktayız ama manen yanınızdayız.
İnşallah.
Akhisar halkı da sizi çok seviyor.
Ne mutlu bana. Teşekkür ederim.
O yüzden de geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz.
Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.